Selamlar herkese. iPhone kullanıcılarının bir kısmı günlük olarak iPhone'larının şarjının yetmemesinden çok şikayetçi. Buna da hak veriyorum. Ben bile sabahtan iPhone'u şarjdan çıkardığımda bütün gün dışarıdaysam iPhone'u akşama kadar kullanamıyorum. Muhtemelen saat dört gibi beş gibi şarj etmem gerekiyor. Ve bu sebepten dolayı yeni gelen her güncellemenin altına şarj durumu ne alemde, şarjı ne kadar dayanacak ya da Apple bu güncelleme içerisinde şarjın daha uzun süre dayanması için bir şeyler yapmış mı gibi sorular geliyor. Bu güncellemenin en büyüğü de Eylül'de karşımıza gelecek iOS yirmi altı güncellemesi. iOS yirmi altı güncellemesinde şarj konusunda Apple neler yapacak, bunu konuşalım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Şu anda iOS yirmi altı güncellemesi beta sürecinde olduğu için şarjı gerçekten iOS on sekiz nokta altıya göre daha fazla bile kullanıyor. Ama ilerleyen beta güncellemelerinde, beta sürümlerinde şarj optimizasyonu gelecektir. Bu iOS on sekiz nokta altıya göre iOS yirmi altıda şarj çok daha fazla dayanacak demek değil maalesef. Çünkü iOS yirmi altıda yeni özellikler var, yeni bir tasarım var ve bu yeni özelliklerle yeni tasarımlar nedeniyle siz bütün özellikleri kapatmış olsanız bile iOS yirmi altının şarjı iOS on sekiz nokta altıya göre daha az dayanacaktır. Ama tabii ki de iOS yirmi altıyı yaptıktan sonra, tamamladıktan sonra Apple bazı şarj optimizasyonu, kullanım optimizasyonları, performans optimizasyonlarını dediğim gibi ilerleyen beta sürümlerinde yapacak. Ve şarj konusunda birkaç tane yenilik iOS yirmi altı güncellemesiyle birlikte geliyor. Bunlardan ilki kalan tahmini süre. iPhone'u şarja bağladığınız zaman kilit ekranında ve ayarlar pil menüsünde iPhone'un tamamen şarj olmasına kalan süreyi görebiliyorsunuz. Bu tamamına olan şarj süresi illaki yüzde yüz değil. Eğer bir şarj limiti seçtiyseniz, benim gibi yüzde sekseni ya da yüzde doksanı seçtiyseniz iPhone'un şarjının yüzde seksen olmasına kalan süreyi de buradan görebiliyorsunuz. Bir de uyarlanabilir güç modu diye bir özelliğimiz geldi. Ayarlar pil menüsü altında bulunan uyarlanabilir güç modu, daha doğrusu güç modu seçeneği içerisinde bulunan uyarlanabilir güç modu. Buradaki özelliğimiz de sizin iPhone'da kullanımınızı takip ediyor ve normalden daha fazla iPhone'u kullanmaya başlarsanız sizin için ekran parlaklığını otomatik olarak kısabiliyor. Arka plandaki işlemleri ya da gücü kısıtlayabiliyor ve bundan böyle şarjınızın daha uzun süre dayanmasını kendisince sağlayabiliyor. Aynı menü içerisinde bir de düşük güç modu var ama zaten bunu biliyorsunuz. Uzun bir dönemdir var. AirPods şarjlarında da karşımıza yeni bir özellik geliyor. AirPods'unuzun şarjı tam olduğunda ya da şarjı belli bir yüzdenin altına indiğinde, ki bu belli bir yüzde, yüzde yirmiden bahsediyoruz, iPhone'a bildirim olarak geliyor. Ama maalesef bu özellik şu an için bütün AirPods modellerinde yok. İlerleyen günlerde, ilerleyen beta sürümlerde bütün AirPods modelleri için gelecek mi bilemiyorum. Bu konuyla ilgili bir yazı, bir makale bulamadım.
Diyeceğim odur ki maalesef iOS yirmi altı güncellemesi de Apple kullanıcılarını, iPhone kullanıcılarını çok sevindirmeyebilir. Belki iPhone on yedi Pro Max kullanıcıları vesaire çok sevinebilir. Onlar da şarj çok uzun süreler dayanıyor olabilir ama iPhone on altı, on beş, on dört gibi kullanıcılar iOS yirmi altı sonrasında da günlük şarj kullanımı konusunda çok mutlu olmayacaklar diye düşünüyorum. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı aşağıda yorum satırında belirtmekten çekinmeyin ve bu şekilde videoları kaçırmamak için kanala abone olup çanı açabilirsiniz.